Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte yirmi beşinci deneme sınavımızı konuşuyor olacağız. Denizli denemesi üzerine konuşacağız. Şimdi bu denemede altı artı bir tane sorumuz var. Bir tane ekstra sorumuz bulunmakta. İlk sorumuz suyla alakalı olacaktır. Suyla alakalı soru sormayı Ö S Y M seviyor. Bu yüzden biz de bir tane soru ekledik buraya. beş tane özelliğim var ve eşleştirme yapmam isteniyor. Bakalım şimdi. Adezyon, kohezyon özelliği. Adezyon ve kohezyonda suyun birbiriyle olan etkileşimi söz konusudur ve suyun bir başka maddeyle, mesela işte cam boruyla etkileşimi söz konusu. Veyahut da işte topraktan yukarı doğru su taşınması söz konusu. Bitkide mesela, tamam mı? Suyla başka bir madde etkileşimi söz konusudur. O zaman buradaki eşleştirmelerde bunu arıyor olacağım. Mesela bitkilerde topraktan alınan suyun üst kısımlara doğru taşınmasında adezyon ve kohezyon özelliği etkilidir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. B'yi aldım. Gitti bakın B. Yüzey gerilimi. Yüzey gerilimi ise bir canlının batmadan su üstünde yüzmesi anlamına gelmekte. Yani seçeneklerde genellikle bunlar verilir. Mesela böceklerin su yüzeyinde yürümesi diyor arkadaşlar. O zaman bunu alabilir miyim? Alabilirim elbette. Bu da gitti. Buharlaşma diyor. Buharlaşmada ise genellikle vücut ısısı üzerinden ne yapılır? Değerlendirme yapılır. Mesela çok sıcak bir hava düşünün arkadaşlar. Çok mesela kırk, kırk derece bir havamız bulunmakta. Ve senin vücut ısın ne? otuz altı buçuk santigrat derece. Senin vücut ısın kırka çıkar mı? Çıkmaz abi. Neden? Çıkarsa eğer ki hayati bir risk açığa çıkar. Dolayısıyla ne olacaktır arkadaşlar? Sen terleme yoluyla ne yapacaksın? Bunu atmış olacaksın. Dolayısıyla buharlaşmada vücut ısısıyla alakalı bir şey yapıyor olman lazım. Mesela vücut ısısına baktığımız zaman vücut ısısının düzenlenmesi F olur mu bizim için? Olur tabii ki. O zaman F'yi aldım. Bunlar da gitti. Yüksek öz ısı. Suyun özgül ısısının yüksek olması diye de adlandırılır. Suyun özgül ısısının yüksek olması gece ve gündüz arasındaki farktan kaynaklanan sıcaklık farkının dengelenmesini sağlar. Mesela sabah denize girdiğiniz zaman çok soğuk olur. Ama akşam denize girdiğiniz zaman sıcak olduğunu gözlemlersiniz. Niye? Çünkü gündüzde sürekli güneş ne yapmıştır? Suyu ısıtmıştır. Gece de bunu ne yapacaktır? Aktive edecektir. Ama sabah girerseniz eğer ki bütün gece soğuk olduğundan dolayı ne yapacaksınız? Üşüyeceksiniz gibi. O zaman dünya sıcaklığının belirli sınırlar içinde tutulmasını sağlar mı? Sağlar. A'yı alacağım. Başka alabilir miyim? Bu gitti. Başka alabilir miyim? Kar yağınca havaların ısınması mesela. Kar yağınca havaların ısınması da aynı şey değil mi değerli dostlar? Yağma gerçekleşti. Gerçekleştikten sonrasında ne olacaktır arkadaşlar? Bir dengelenme durumu söz konusu olacaktır. O zaman E'yi de almış olacağım mı? Alacağım. Gitti.
Soğuyunca hacminin artması, buz tabakasının su yüzeyinde kalması. Yani genel itibariyle verilen örnek bu zaten. D'de bu geldi. O zaman bu da gitmiş oldu. Cevaba bakalım şimdi. Hangisi doğrudur diyor. bir diyor F'ye gidecek diyor, alakası yok. iki diyor B E'ye gidecek diyor, alakası yok. üç C'ye gidecek diyor, gitti. dört A ve E'ye gidecek diyor, doğru. beş D ve E'ye gidecek diyor, yanlış. Cevap ne geldi? Denizli gelmiş oldu. Geldik buna. Bakın bu soru çeşitli deneme sınavlarında karşınıza gelebilir. Bu da bizim denemede bunlardan bir tanesi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında bununla alakalı bilgi çok küçük bir yerde var. Biz de onu çekip sorulaştırdık. Ökaryot hücrelerde çeşitli organelleri birbirinden farklı görevleri vardır. Aşağıdaki organellerden hangisi oksijen tüketme özelliğine sahiptir diyor. Şimdi mitokondri bunlardan bir tanesi olacak değil mi? Bakın yani C altı H on iki O altıyı yazdım. Artı altı tane, şöyle silelim şunu. altı tane oksijen yazdım ve altı karbondioksit artı altı tane de su açığa çıktı. Artı otuz iki tane de A T P açığa çıkmış oldu. Bakın oksijen tükettim mi burada tükettim. O zaman mitokondri mutlaka olacak abi. Gitti, gitti. Şimdi mitokondri ve kloroplast diyor. Şimdi kloroplast olma ihtimali var mı onun? Yok. Niye kloroplast olma ihtimali yok? Çünkü oksijeni ne yapacaktır arkadaşlar? Açığa çıkartacaktır bu. Bu yüzden gitti. Cevap ne geldi? Ceyhan geldi. Hocam peroksizom nasıl bunu gerçekleştiriyor? Bakın yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında niye yazıyor bu bilgi? Çünkü peroksizom sonucunda ben bunu biliyorum değil mi? Bak H iki O artı bir bölü iki O iki. Yani şuradaki katalaz enzimi vasıtasıyla ne açığa çıkıyor? İşte oksijen açığa çıkıyor. Nasıl tüketiyor bu? Oksijenli solunumda peroksizom organeli bir basamakta görevlidir. Tabi Milli Eğitim Bakanlığı bunu vermiyor. Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki kardeşim diyor ökaryotlarda oksijen tüketen iki tane organel vardır. Bir tanesi mitokondri, bir tanesi ise peroksizomdur. Peroksizom bu basamakta oksijeni ne yapar? Tüketir. Ondan dolayı cevap ne gelir? Ceyhan gelir. Tamam. O basamağı vermeyeceğim tabii, kafanız iyice allak bullak olmasın diye. Fatih diyor Lale ve birinci çocuklarına ait kan örneklerinin anti A ve anti B içeren serumlarla etkileşimleri sonucu ortaya çıkan çökelme verilmiştir diyor. Ve buna göre diyor Fatih ve Lale'nin A antijeni bulunduran erkek çocukların olma ihtimalini soruyor. Önce bir Fatih'in durumunu yani Lale'nin kan grubunu ve çocuğun e, kan grubuna bakalım arkadaşlar. Anti A, anti B damlatmış. Anti A'da çökelme varmış. O zaman bu A kan grubuna sahip. Yanına sıfır mı gelecek bilmiyorum. Neden? A A da gelebilir. A sıfır da olabilir. Bilmiyorum bunu. Sadece ben burada A'yı gösterebilirim. Buna bakıyorum, bu B kan grupluymuş. Çocuğa bakıyorum, ikisi de çökelme olmadığı için çocuk ne olacaktır? Sıfır kan grubu olacaktır. Ha. O zaman ben şunu şuradan çıkartabilir miyim? Buna A A, buna B sıfır yazsam bile sıfır gelmez. O zaman bu A sıfır olacak, bu da B sıfır olacak ki çocuk ne olsun? Sıfır kan grubu olmuş olsun. Peki çaktırmadan kenarda çaprazlayalım. A sıfır Fatih, B sıfır Lale.
Çaprazladım abi. A B geldi. Şurayı çaprazladım. A sıfır geldi. Şurayı çaprazladım. B sıfır geldi. Şurayı çaprazladım. Şununla şunu çaprazladım. sıfır sıfır gelmiş oldu. Ne soruyor bana? Bu çocuk sonuç itibariyle sıfır zaten. Fatih ve Lale'nin A antijeni bulunduran erkek çocuklarının olma ihtimali. Şimdi burada baktığınız zaman A antijeni bulunduran kimler var? Bir bu var değil mi? Bir de bu var abi. Bunlar bulunduruyor mu? Bulundurmuyor. Kaç durum söz konusu? dört durum söz konusu. Bunlardan iki tanesi A antijeni barındırıyor. Şimdi dikkat. Cevap iki bölü dört mü? Değil. Niye? Erkek çocuklarının olma ihtimali. Eğer size dişi veya erkek çocuklarının olma ihtimali diyorsa bir bölü iki ile çarpacaksın. Çünkü iki ihtimal var. Ya erkek olacak ya kız olmuş olacak. Dolayısıyla bir bölü iki ile çarpıyor olmam lazım. Size cinsiyet belirtmiyorsa olma ihtimali nedir diye soruyorsa iki bölü dört alacaksınız. Ama cinsiyet belirtiyorsa her zaman bir bölü iki ile çarpıyorsunuz. iki bölü sekiz geldi. Var mı şıklarda baba iki bölü sekiz? Yok. O zaman sadeleştirme yapacağız anlamına geliyor. ikiye böldüm, bir bölü dört gelmiş oldu. Cevap neymiş? Adana'ymış. Tamam mı? Olay bu idi. Eğer şıklarda iki bölü sekiz olsaydı onu işaretleyecektim bu arada. Neden? Çünkü sadeleştirme yapmamış. Tamam mı? Unutmuyorsunuz bunu. dörde geldik. Aşağıda bal arılarında görülen üreme olayları verilmiştir diyor. İşte erkek arı, kraliçe arı. Şemada belirtilen, gösterilen yerlerdeki hücre bölümlerindeki hangisinde kalıtsal e, farklılık oluşmaz diye soruyor. Erkek arıdan sperm oluşurken arkadaşlar ne olacaktır? Mitoz bölünme gözlenmiş olacaktır. Zigotta işçi arı veyahut da kraliçe arı oluşumu gerçekleşirken ne gerçekleşecektir? Modifikasyon gerçekleşecektir. Yani çevre koşulları etkili olacaktır. Kraliçe arıdan yumurta hücresi oluşurken mayoz bölünme etkilidir. O zaman burada kalıtsal çeşitlilik var. Yumurta hücresinden erkek oluşurken farklılaşma mitoz bölünmelerle gerçekleşecektir. Dolayısıyla ne olacaktır arkadaşlar? Bunda da kalıtsal çeşitlilik yok. Hangisinde diyor kalıtsal farklılık oluşmaz diyor. biri alacağım, ikiyi almıyorum, üçü alacağım, dördü alacağım ve beşi alacağım. Hangisi diyor? Cevap Edirne gelmiş oldu. Güzeldir bakın bu da. Bir gölde oksijen yoğunluğu ile organik atık madde miktarına bağlı olaraktan iki farklı balık popülasyonunun birey sayısı verilmiştir diyor. Alabalık hakkı rahmetine kavuşmuş, sazan balığı ve organik atıklar artmış, oksijen yoğunluğu giderek azalmış. Hangisi söylemezi soruyoruz. Organik atıkların artışı alabalıkların gelişmesini olumsuz etkilemiştir diyor arkadaşlar. Organik atıklar bu yöne gidiyor. Alabalık ise ne yapıyor? Hakkı rahmetine kavuşuyor. Doğru mu? Doğru.
Alabalıklar oksijen miktarının azalmasına karşı dayanıklıdır diyor. Baba oksijen miktarının azalmasına karşı dayanıklı olsaydı eğer ki alabalık, dikkat ettiyseniz burada azalma gösterirken alabalık ne yapacaktı? Artış göstermiş olacaktı. Ama alabalık ne yapmış? Oksijen yoğunluğuyla paralel olaraktan ne yapmış? Azalmış. Ha, tek etkisi bu mu? Değil tabii ki. Ama ve lakin oksijen yoğunluğu azaldığı için alabalık da ne yapmış? Azalmış sonuç itibariyle. O zaman Bolu gitti. Organik atıkların miktarı artarken oksijen miktarı azalır diyor. Evet, bakın dikkat ettiyseniz organik atıklar artmış, oksijen azalmış. Doğru. Ortam koşulları sazan balıklarının lehine değişim göstermiştir. Şimdi ortam koşullarına baktım. Sazan balığı artmış mı? Artmış. O zaman lehine mi? Elbette lehine. Oksijen miktarının azalması sazan balıklarının gelişmesini olumsuz etkilememiştir diyor arkadaşlar. Evet, o sazan balıkları çok rahat bir şekilde ne yapmış arkadaşlar? Büyümüş. Oksijen yoğunluğu azalmasına rağmen. O zaman cevap ne geldi? Bolu gelmiş oldu. Burada bir şey yok. Devam edelim bakalım. Memelilerde tüm türlerde, bakın memelilerde tüm türlerde hangisi ortak olaraktan bulunur soruyoruz. Dikkat edin buna. İç döllenme görülmesi. Şimdi Allah'ın emri iç döllenme zaten memelilerde gözlenecektir ve kuşlarda da gözlenmiş olacaktır. Tüm türlerde mi? Evet, tüm türlerde. Yavrunun gerçek bir plazenta içerisinde gelişmesi. Bakın plazenta, gerçek bir plazenta varlığı keseli memelilerde gözlenmez. Keseli memelilerde yok. Tamam mı? Keseli memelilerde. Bunlarda bir plazenta benzeri yapı vardır. Yalancı plazenta vardır. Ve kesili memelilerde arkadaşlar plazenta yoktur. Gerçek bir şekilde. Kaslı diyaframın olması zaten kaslı diyafram memelilere ait özelliklerden bir tanesi. Al yuvarlarının çekirdeksiz olması memelilerde gözlenmekte. Akciğerlerinde alveol bulunması da memelilerde ne yapacaktır? Gözlenmiş olacaktır. Tümünde gözlenmiş olacak. Hangisi diyor ortak şekilde bulunur diyor babacığım. O zaman bir bulunacak, üç bulunacak, dört bulunacak ve beş bulunmuş olacak. Cevap ne geldi? Edirne gelmiş oldu. ikiye dikkat edelim yalnız, tamam. Geldik buna. Evet. Eksik baskınlık muhabbeti normalde müfredatta yok. Ama ve lakin adam size güzel bir şekilde burada tanıtım, tanımı yaptırıp ne yapabilir? Sorabilir. Biz de öyle yaptık işte. Bir karakterle ilgili iki genin birbirine eşit oranda baskın olması durumunda her iki genin karışımı yeni bir fenotip çeşidi ortaya çıkartmakta. Bu genlere eksik baskınlık deniliyor. Örneğin aslan ağzı bitkisinde kırmızı ve beyaz çiçek rengi genleri eksik baskın olup her iki gen birlikte bulunduğunda pembe çiçekli birey oluşuyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kırmızı çiçekli bireyler böyle. Şurası kırmızı. Beyaz çiçekliler nasıl? B B şeklinde ifade ediliyor. Bu da beyaz. Tamam.
Kırmızı ve beyaz birlikte bulunursa eğer ki diyor birbirine baskınlık kuramayacağı için pembe renkli çiçekler bulunur diyor. Tamam. Buna göre diyor çiçekli aslan ağzı çaprazlamanın hangilerinde yüzde elli oranında pembe çiçekli fenotipe sahip bireylerin oluşma ihtimali vardır diyor. Şimdi babacım bak hemen bir çaprazlama yapacağız. Şuraya ben ne yazacağım? K B yazacağım. Buraya ne yazacağım? Yine K B yazacağım. Şuraya K B yazacağım. Buraya B B yazmış olacağım. Şuraya K B yazacağım. Buraya K K yazmış olacağım. Buraya ne yazacağım? K K yazacağım. Buraya ise B B yazmış olacağım. Hemen bakıyorum abi. K B'ye K B'yi çaprazlayalım hemen sizlerle. Şununla şunu çaprazladım K K. Bununla bunu çaprazladım K B. Bununla bunu çaprazladım K B. Bununla bunu çaprazladım B B. Ne istiyor benden? yüzde elli oranında pembe renkli bulunur diyor. Bak burası ne? Kırmızı. Burası ne? Beyaz. Burası ne? Pembe. iki bölü dört mü oran? Evet iki bölü dört. O zaman bunu alacağım mı? Alacağım. Pembe beyaz demişiz. K B çarpı B B yaptım. Tamam mı? Şuradan B gelecek zaten. K B ile çaprazladım. K B geldi. Ve B B geldi. Dikkat edin. İki ihtimal var. Bir tanesi ne abi? K B. Dolayısıyla ne olacak? yüzde elli mi? yüzde elli aldım. Hemen devam ediyorum. Şunu şuradan götürelim abi. Ne yazacağım buraya? K B'ye K K yazıyorum. K B çarpı K K. Buradan ne geldi? K geldi. Şuradan K B geldi. Şurası K K oldu. Şurası da K B oldu. Yine ihtimal ne? yüzde elli mi? yüzde elli. O zaman bunu da aldım. Şimdi ise sonuncuya bakacağım. Kırmızıyla beyazı çaprazlayacağım. K K çarpı B B. E buradan zaten K geldi. Buradan ise B gelmiş oldu. yüzde yüz oranda mı? Evet. O zaman bunu almayacağım. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Ceyhan gelmiş oldu. Şık sorulardan bir tanesidir bu da. Evet, yirmi beşinci denememizi çözdük. Bir sonraki denememizde ise yirmi altıya geçiş yapmış olacağız. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.